Merhaba arkadaşlar, ben L P S Superstar kanalında Milka. Ee, arkada gördüğünüz miniş orada çünkü apar topar az önce iki tane video çektim. Ee, hiç toplayamadım, hemen çekiyorum. Duyuru videosu arkadaşlar. Ee, yorumlara yazmanızı istiyorum. Ee, şey, minişleri böyle e, elimi böyle göstererek mi oynatayım? Yoksa şöyle şöyle mi yapayım? Yoksa şöyle mi yapayım? Bakın mesela burada ya. Yoksa böyle e, duraklatarak mı oynatayım? Yoksa şuraya sopa sokup böyle hareket mi ettireyim? Şöyle. Burada elim yok düşünün. Burada sopa var böyle. Öyle mi hareket ettireyim? Ee, bence böyle daha iyi olur. Öyle daha kolay oluyor çünkü. Ee, e, size soruyorum, yorumlara yazın lütfen. Yeni kanalımda hiçbir yorum yok. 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 O yüzden lütfen yorumlara yazın. Çok önemli bir duyuruydu. Hem de çok.